Bugün Türkiye'de neler oldu? Hepsi ahval gün sonunda. Türkiye'de dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması bu gece başlıyor. Kısıtlamanın ilk günü market, bakkal, manav ve kasaplar saat on on yedi arasında açık olacak. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Covid on dokuza ilişkin iki aylık değerlendirmesini açıkladı. Açıklamada Türkiye'de salgının gidişatının oldukça belirsiz olduğu ifade edilirken yeni normaliniz halkın ve emekçilerin değil sermayenin çıkarınadır denildi. Haftalardır insan hakları savunucuları Silivri cezaevinde ne olduğunu soruyor, mahkumlarsa haftalık telefon görüşmelerinde koronavirüse dair tedbirlerin alınmadığını anlatıyorlardı. Bakırköy Başsavcılığı Silivri cezaevinde bir hükümlünün koronadan dolayı yaşamını kaybettiğini açıkladı. seksen iki tutuklu ve hükümlüde ise Covid on dokuz pozitif tanısı var. Osmaniye İkinoğlu T tipi cezaevinde geçirdiği rahatsızlıklar sonucu hastane ve cezaevi arasında mekik dokumak zorunda bırakılan hasta tutuklu Sabri Kaya tahliye edildiği gün hayatını kaybetti. Kaya'nın cenazesi koronavirüs şüphesi nedeniyle ailesine teslim edilmedi. İzmir'de cami megafonlarından müzik yayınına ilişkin soruşturma kapsamında C H P üyesi Banu Özdemir sosyal medya hesabından attığı tweetler gerekçesiyle tutuklandı. Diyarbakır'da ise yürütülen bir soruşturma kapsamında H D P belediye meclis üyeleri, kadın hakları aktivistleri ve aralarında eski milletvekillerinin de bulunduğu çok sayıda kişi gözaltına alındı.
A K P ve M H P hükümetine buradan seslenmek istiyoruz. Bu şekildeki tavırlarınızdan vazgeçin. Gözaltındaki olan arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın. Bize nefes aldırmıyor ama biz şunu belirtmek istiyoruz ki ne yaparlarsa yapsın. Biz bundan sonra sokağa çıkacağız. Biz bundan sonra bu halkın iradesine ve bu halkın mevcut olan bu mücadelesiyle beraber bu irademize sahip çıkacağız ve buna asla izin vermeyeceğiz.
İnsan Hakları Derneği Merkezi Kadın Komisyonu'nun pandemi sürecinde kadın raporuna göre pandemi sürecinde otuz altı kadın erkekler tarafından öldürüldü. yirmi yedi kadınsa şüpheli bir şekilde hayatını kaybetti. Yine bu dönemde çok sayıda taciz ve tecavüz vakaları kaydedildi. Bu haftanın da sonuna geldik. Hepinize mutlu bayramlar diliyoruz.